Haşa! Sandım Rabbim göğü üstümüze indirdi.
Cephanelik patladı. Cephanelik patladı.
Kardeşlerim, bu vatan sevdalısı birilerinin selamıdır.
Ali Efendi, ne oluyor?
Limandan geliyor. Yunan'ın silahlarını kundaklamışlar.
Cevdet.
Sana buraya gelmeyeceksin demiştim.
Ne oluyor?
Derhal limana intikal edin. Civarda kim varsa tutuklayın.
Leon nerede Vasili?
Şehre giriş çıkışı yasaklayın. Albay Cevdet nerede?
İstediğiniz oldu. Hangarı kundakladılar. Top tüfek ne varsa hepsi duman oldu. Mesut musun şimdi?
Mesudum. Hem de çok mesudum. Kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Hangi yiğit yaptıysa Allah'ım onun yardımcısı olsun inşallah.
İyi. Yürü şimdi.
Gelmiyorum ben.
Dur! Kaçma! Tutuklusun.
Gördün işte. Anadolu'da direniş başladı. Ne oldu? Yunan cephaneliği göğe buluta karıştı. Ya Cevdet komutan. Öyle kolay mı bu insanların üstüne basıp geçmek? Hı? Ne sandın? Ne yapıyorsun? Benim çocuklarımın üstüne basıp geçmek öyle kolay mıymış? Hı? Hadi git şimdi. Çıkıp gider misin buradan? Ne yapıyorsun? Yapma. Yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.